Alper'den 700 lira borç aldım bugün. İsrail devleti gömülsün diye karanlıklara. Çünkü eğer borcu varsa bir mazlumun başka bir mazluma. Bir mazluma. Mazlum. Sevgilim, tam buraya uygun bir ayet bulamıyorum. Oysa ne çok ayet vardı 90'larda. Baktığımız her yerde ayrı bir Allah, gördüğümüz her peygamber yeni bir mağara. İnsan olmak bizatihi sansasyoneldir diline döktüğüm dilleri hatırlasana. Alper bana 700 lira borç verdi bugün. İsrail kaç mermi yapabilir bu parayla? Tarık Ali'nin Muhammed İkbal için söyledikleri doğru mu? Frengi'den öldü diyor. Lahor pavyonlarında. İşte 90'larda böyle şeyler düşündük biz sevgilim. Düşündük şiir yazınca temizlenir ülkemiz. Şimdi İkbal cennette. Tarık Ali İngiliz. Merminin de biliyorsun. Bini bir para. Ve diyelim ki Hümeyni'yi de seviyorum Jack Daniel'da. Diyelim ki el kirasından muaftır bütün şehir. Diyelim ki zalimler de centilmen olabilirler. Bana duyduğun sevgiyi azımsasana. Lira bana Alper. Borç verdi bugün 700. Hemen iki paket mabura, Biraz mızrak, biraz kuz. Bilhassa ecne bir reyonundan seçtim bunları sevgilim. Fosforun pişirdiği çocuklarda bulunsun tuzumuz. Ah Evet biliyorum demode lakırdılar bunlar. Demode irrasyonizm, antikapitalizm, demode. Dünya kocaman bir köy. En iyi sigara Malbora. Araplar arkadan vururlar meşru bir ülke İsrail. Eğer bir gemi doğusu hayvan haksız yere böğürüyorsa ölen her zaman suçludur. Ne yapabilir ki katil? Biliyorsun zalimin dediği olur Ortadoğu'da Doğu'da. Dur küfretme. Zalimler de Allah'a dahil. Söylemiş miydim Alper'in bana borç verdiğini? Mızrak aldım. Çok arabesk. Fazla anakronik. Kuz desen alnım açık dolaşmam kuytularda. Belki de lirayı kapar kapmaz 700 yüzümü dönmeliydim olduğu gibi batıya. Bir bakmışım karşıdan Tarık Ali geliyor. Hey bayım şu var ya şu kocalandım bir 90'larda espriler hep böyleydi sevgilim. Çok açık göstermeci, nobran, edepsiz ve hiç. 90'larda zalimler biraz racon bilirdi. Karıları, çocukları, köpekleri olurdu. Yalnız kalan bir zalim Allah'ı düşündü. Dur gevşeme, zulüm Allah'tan hariç. Ah o gemide ben de olsaydım eğer, mızrağı sallardım açtota kadar. Belki gider çirkin bir faşiste değer, belki de bir masumun tam kafasına. Ama savaş böyleymiş, bazen siviller ölebilirlermiş devlet uğruna. 90'lar bitti artık, ...onlar var... ...ve hey... ...siz devlete inanan bütün reziller... ...cehennemde karşıma çıktığınızda... ...öyle bir yumruk patlatacağım ki... ...tam burnunuza... ...hayatınız gazze şeridi gibi geçerken gözünüzden... ...anlayacaksınız Allah ne demek... ...ahlak ne demek... ...ve rüya... ...bu sözlerimi... ...cennet ehline aynen ilet sevgilim... ...devletin bekasının da Allah belasını versin... ...mal boranında...